Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Namaz borcu olan kişilerin yerine başkaları bu namazları kılabilir mi? Diyelim ki babamız namazını kılmamış, biz onun yerine namaz kılabilir miyiz? Kardeşler, namaz hususunda hiçbir kimse bir başkası adına namaz kılamaz. Herkes o namazı bizzat kendisi kılması gerekiyor. Dolayısıyla namaz kılmamış ve o şekilde ölmüş bir hanımımızın ne hanım kocasının ne evlat babasının yerine ya da baba evladının yerine namaz kılamaz. Dolayısıyla böyle bir şey caiz değildir. Herkes namazını bizzat kendisi kılacak. Kılarsa borcundan kurtulmuş olur. Kılmazsa Allah'ın hesabına hazırlanması gerekir. Allah dilerse azap eder, dilerse de affeder onu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bunu bu şekilde beyan etmiş sahih bir hadiste ki sünen sahiplerinde Tirmizi'de var bu hadis. 5 vakit namazını zayi etmeden kılan bir kimseye Allah'ın onu cennete koyacağına dair vaadi vardır. Eğer 5 vakit namazı kılmazsa Allah'ın ona öyle böyle bir vaadi yoktur. Allah dilerse azap eder, dilerse de onu affeder demiştir. Biz de aynı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gibi söylüyoruz. Allah dilerse onu affeder, dilerse de namazı kazaya bırakmasının hesabını sorar ve onu cehennemle azaplandırabilir kardeşlerim. Bundan dolayı namaz çok önemlidir. Namaz mazeretler dışında asla kazaya bırakılmaması lazım kardeşler. İslam alimleri namazı, yani Hanefi mezhebinde başını oynatacak durumdaysan bile namazı terk etme yoktur. İşte efendim Şafii mezhebine göre kaş göz işareti, yani gözünü açıp kapatabiliyorsan gözünle namaz kılacaksın. Hatta Hanbeli mezhebine göre gözünü dahi açamıyorsan hayalinde namaz kılacaksın. Dolayısıyla namazı geçirmek diye bir şey yoktur. Namazlara ihtimam gösterelim ve namazlarımızı mutlaka vaktinde kılmaya çalışalım kardeşlerim.